Firmalar e, sizin asıl daha çok böyle rastladığınız işte şu önemli, buna da dikkat ederlerse e, iyi olur diye önereceğiniz hususlar var mı?
Burada aslında birçok konuşma arasında en önemli hususlar bence hepsi aktarıldı. Burada e, mutlaka ben hep şunu öneriyorum. Hangi fona yatırım yapılacaksa ve e, düşünülüyorsa mutlaka kamu aydınlatma platformuna gidip o fonun iç tüzük ve ihraç belgesi, aslında iç tüzük onlar için çok bir şey ifade etmiyor. Bizim yasal tebliğ kapsamında yükümlülüklerimizi beyan ediyor. İhraç belgesi bütün detayları veriyor A'dan Z'ye. Dolayısıyla bu bilgiler çok yeterli olacaktır yatırım noktasında ve sonraki süreçlerde. Portföy yönetim şirketleri de zaten bunu ihtiyari ama çoğunluk yapıyor. One pager diyoruz. Biz tek sayfada bütün kriterleri özetliyoruz. Fonun kuruluşundan, itfa tarih sürecinden, asgari yatırım tutarları, dönem içerisinde yatırım yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Bütün detayları tek bir sayfada görmesini sağlıyoruz.